Selamlar. Şimdi çoğunlukla tanıdığım insanlar bana nerede duş alıyorsun, temizliğini nasıl yapıyorsun gibi sorular soruyor. Ee, böyle ağaçlık, bahçe, yeşillik uygun bir yer bulduğum zaman hani insanların gözünden uzak. Şöyle bir duş torbam var. E, suyu dolduruyorum. Şuradaki böyle güneşlik bir alana koyuyorum. İşte birkaç saatte bu siyah olmasının sayesinde ısınıyor. Sonra içindeki su ısınıyor. E, duş alacak kadar konforlu oluyor. Şimdi bu on iki litre gayet yeterli bir insan için. Yani benim için yeterli oluyor komple yıkanmama. Ufak bir duş torbam var. E, içinde bir takım duş malzemeleri oluyor. Hemen pratik bir elimin altı bir yere koyuyorum. Fırsatını buldum mu hemen çıkartıp değerlendiriyorum. Yani bu şekilde bir duş torbası alırsanız, edinirseniz yani, e, her türlü sizin de işinizi görür. Şu şekilde bir tıpası var. E, suyu az akıttığı için şöyle. Suyu az akıttığı için, e, gayet yeterli on iki litre. Bunu bu şekilde bir yere asmak lazım. Aslında en büyük sorun bu. Asacak yer bulmak. Yani mesela bir ağaç, ağacın böyle bir çıkıntısına, budağına falan e, asmak güzel olur ama bu sefer de başka bir budak falan varsa torbanızı yırtabilir. En büyük sorun dediğim gibi bunu asmak. Evet.
Ve bu durumda bile video çekiyorsun, helal olsun sana.
Şimdi bana bir gayret iteceksin. Ben şu ağaç var ya, oraya kadar anca giderim.
Hı. Sebep? En başa git.
İyi mi görmüyor musun? Bak bir kere ittir. Hani yürümemesi hızında.
Bir, iki, üç.
iki, üç, bırak.
Evet şimdi.
Biz şu an nereden çıkıyoruz?
Şimdi dokuz Değirmen köyünden, Cuma yeri üzerinden şeye gideceğiz.
Sakarya'ya.
Kocaeli'ne doğru.
Kocaeli'ne varamayız bence. Dün bir dayı geldi. Daha doğrusu biz rastladık yolda. Rica ettik arazisini kullanabilir miyiz diye. Dayı araziyi verdi ama barakayı da verdi.
Ne ararsan var. Piknik tüpünden vodka şişesine kadar.
Ama şöyle bir dezavantajı vardı. Bayağı bir dik iniş çıkartırken bayağı zorlandım yani.
Ben inmedim. Bisikleti bıraktım, bağladım. Eşyalarımı getirdim. Sabah da çıkarttım.
Daha ben bir tura yolculuğa başlamadan orada zaten bir yoruldum. Şimdi burada zaten rafting yapıyorlarmış. Çok bir bizlik bir şey yok. Biz rafting yapmayacağımız için. Ama güzel yani, ağaçlık falan, serin.
Evet, serin.
O deminki köy de bayağı tatlıydı yani. Günaydın. Bugün, daha doğrusu dün altmış yedi altmış sekiz kilometre civarında bir yol sürdük. Akçakoca'dan bu Düzce Cuma yerine. Şimdi biz dokuz Değirmen diye bir yerdeyiz. Bu e, burada aşağıda rafting yapıyorlarmış. Oraya bir baktık. Bizlik bir şey yok. Rafting yapmayacağımız için. E, şimdi yolumuza devam edeceğiz. Biz Sakarya tarafına doğru gideceğiz. Dün de e, buraya geldik. Tam buradan işte şurayı gördük. Burada bir amca vardı. Amca dedi şuraya e, çadır kurabilir miyiz? Benim de daha güzel bir yerim var aşağıda dedi. Beni takip edin dedi.
Ben devam edeyim.
Tamam sen geç. E, şuradan Takip etmemizi istedi. Sonra buradan gidince e, ufak bir rampa çıktık. Sonra biraz daha çıktık. Sonra çok dik. Yani çok dik bir rampa indik. E, benim zaten kırk altı diş ama yine de çıkmadı yani. kırk altı diş ruble var. on birli e, vites. Yine de çıkmadı orayı. Elle bile zor itti. Aşırı zordu ya. Sabah oradan tura başlamadan ben zaten yoruldum yani. Neyse işte ondan sonra dokuz değirmene indik. Biraz baktık. Ufak bir kahvaltı yaptık. Ee, şimdi çıktık. Gördüğünüz gibi zaten Mehmet gitti. Şimdi de ben de peşinden yetişeyim ona. Dön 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 dön. Dön lan.
Sen dön dön.
Vallahi burası kaynıyor. Gel bu tarafa gel. Yolun ortasına kaldım. Bak ona gidin, ona gidin hadi.
Dur sen de gel. Tek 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 hemen çıkaracağım.
Annesi de şurada zaten.
Süper.
Şimdi Hendek'ten çıktık, yaklaşık bir otuz küsür kilometre sürdük. Şu an Sakarya'ya gelmekteyiz. Şimdi burada benim bir arkadaşım var, Hüseyin. Hüseyin dedi ki gelin ben size bir yemek falan yedireyim. Şimdi onun yanına geçiyoruz. Tabii öncesinde arkadaşımızın yanına gideceğimiz için biraz böyle bir temizlenip falan gidelim dedik. Elimizi yüzümüzü bir yıkadık. Üstümüzü başımızı bir değiştirdik. Öyle pis pis şimdi gitmeyelim. Sabahtan beri E beşte sürüyoruz. O kadar çok araç geçiyor ki. Toz falan her şey üzerimize geldi ya. Neyse. Gel gel aşağı gel.
Çek sağa çek, sağa çek, geliyor.
Tamam.